İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hakan elini benden çabuk tutmuş.
Atıf Bey göndermiş Hakan'ı.
Atıf hepimizden akıllı. Sizi benim götüreceğimi tahmin etmiş demek.
O göndermeseydi de gelecektim.
Bilirim, bilirim. Beni Atıf'tan daha çok seversin. Sizinle konuşmak istediğim çok şeyler var.
Arabanıza buyurun Dürrin Hanım, geç kalıyoruz.
Benim arabamla gidelim. Gereği yok iki arabanın. Değil mi ya?
Öyleyse götür bizi.
Mektubuma ne zaman cevap vereceksiniz?
Ne mektubu?
Yarın elinize geçer herhalde.
Niçin yazmıştınız?
Merak etmeyin, okuyacaksınız. Yalnız cevap vermeden önce çok düşünün. Geçici hislerinizi değil, gerçeği, hayatı, geleceğinizi düşünün, olur mu?
Anlıyorum ne demek istediğinizi. Hayır diyeceğimi biliyorsunuz. Ne sizin ne de Atıf Bey'in benim için boş ümitlerle tedirgin olmanızı, işlerinizi bozmanızı istemiyorum. Kendisine de söyleyeceğim bunu.
Çok şükür kendine geldi.
Yatınız, kapayın gözlerinizi.
Senin Dürrin'in ne işiniz vardı Timur'un arabasında? Söyle!
Konuşacak halde değil henüz ama tehlikeyi atlatmış sayabiliriz.
Çok şükür Allah'a.
İfadesini değil bugün, yarın bile alabileceğinizi hiç sanmıyorum.
Nasıl Dürrin Hanım, acaba yaşayacak mı?
Lütfen beyler, yanına girmek sureti katiyle yasaktır.
Müsaade merak ediyorum.
Lütfen beyler, rica ederim, susun, rica edeceğim.
Hakan! Geçmiş olsun, korkuttun beni.
Dürrin nasıl? Hastanedeki odası boş. Taburcu oldu dediler, inanmadım. Çabuk söyle, yaşıyor değil mi? Söyle, yaşıyor değil mi?
Aferin sana. Ona karşı böyle hassasiyetle davranman hoşuma gidiyor. Ne de olsa evleneceğim kadın. Çok şükür yaşıyor.
Ya Timur?
Başımız sağ olsun. Öyle zannediyorum ki her şey onun o sürat hastalığı yüzünden oldu.
Hiç de hızlı sürmüyordu arabayı.
Dürrin kendi villasında yatıyor. Gel istersen seni ona götüreyim.
Geçmiş olsun Dürrin Hanım. Konuşun, ne olur. Tanımadınız mı beni? Niçin öyle bakıyorsunuz?
Hiç kimseyi tanımıyor, hiçbir şeyi hatırlamıyor. Çok feci bir şey bu. Hafızasını kaybetmiş. Hakan, kendine hakim ol. Güçlü, neşeli görün Dürrin'e. Bir iş anlaşması için hemen Avrupa'ya gitmek zorundayım. Bu gece uçacağım. Dürrin'i de köşke taşıyacağım. Kaldığı yeri kimseler bilmeyecek. Gelip gidip rahatsız etmeyecekler Dürrin'i. Düzelene kadar köşkte kalacak. Ben dönene kadar Dürrin sana emanet.
Neresi burası?
Bir yakın dostunun evi. Çok seveceksin burayı.
Kimin?
Atıf Bey'in.
Atıf Bey mi? Kim bu Atıf Bey?
Avrupa'da şimdi. Görünce tanıyacaksın. Sana ilk defa burada piyano çalmıştım. Bu koltukta oturuyordun.
Hatırlamıyorum.
Burayı da hatırlayamıyorum. Seni de hatırlamıyorum. Kimsin bilmiyorum. Ama iyisin. İçimle yakınım sana. Anlat, kimim ben? Neredeyim? Niçin böyleyim?
İleride anlatacağım sana. Belki de ben anlatmadan sen her şeyi hatırlayacaksın.
Niçin unuttum her şeyi? Ne oldu?